Evet, geldik bölgesel incelmede ve selülitte lazer tedavisine. Şimdi pek çok kadın izleyicimiz inanamayacak. Yani lazerin artık selülitte de tedavisi var mı diye. Var mı Meral Hanım?
Evet, yeni girdi. Lazerin selülite etkili bir lazeri yeni e, bir buluş olarak çığır da açtı.
Evet. Evet. Çok güzel.
E, diyot lazer e, kullanılmaya başlandı ve F D A onayını etkili olarak aldı.
Aldı.
Yani bunu burada <laughs> özellikle vurguluyorum.
Tabii bu bilimsel bir kuruluş çünkü.
Evet, F D A onayı birçok cihazın var ama selülit tedavisinde etkili, selüliti gideriyor diye onayı var.
Evet. Nasıl etkisi var? Mekanizma nasıl çalışıyor?
E, mekanizma üçlü bir sistem.
Güzel.
E, lazer var, ısı var, e, yoğun bir ısı var üstünde.
Şu an hemen ekrana geliyor o görüntü.
İnfraruj e, ışını dediğimiz yoğun bir ısıdan oluşuyor ve bir vakum var. Aslına bakarsanız bütün sistemlerde zayıflama ve e, lazer sistemleri dışındaki zayıflama metotlarında ilk defa bir lazer var. Onu ayıralım. Ama diğer zayıflama metotlarında vakum dediğimiz şey lenf damarlarına yollanan yağların böbrekte atılmasını sağlıyor.
Şu an ekranda. Şu an ekranda cihaz bu değil mi?
Bu sistem, evet, bu sistem aslında bugün en ucuz e, mekanizmadan en pahalı sistemlere kadar var olan bir sistem ama tek başına bu yetmiyor.
Lazerle selülit tedavisi.
Tek başına e, kalkıp da yağları, erittiğiniz yağları e, lenf damarlarına yollamak, neyle eriteceksiniz o yağları?
Evet.
Ne gibi bir sistem kullanıyorsunuz? O yağ nasıl parçalanacak? Burada da başka sistemler devreye giriyor. Bizim kullandığımız sistemde bunu yapan lazer ışını, tıpkı hücre bir süzgeç gibi e, del-, delikler halinde bir e, süzgeç gibi hale geldikten sonra o hücrenin içindeki yağlar bu süzgeçten dışarıya çıkıyor.
Evet. Evet.
E, yağ hücresi yine kalıyor tabii. İçindeki yağ sıvılaşıyor. Sıvılaşıyor.
Sıvılaşıyor ve vücuttan
Bu liposuction gibi yağ hücrelerini alıp dışarıya atmak değil ki o tür yöntemlerde de selülit gitmiyor ve kesinlikle gitmiyor.
değil.
Selülit tedavisinde e, özellikle yüzeydedir sorun. Derin yağ dokusunda değildir.
Zaten liposuction bir selülit tedavi yöntemi değil.
Değil ama, ama öyle düşünülüyor, düşünülüyor.
İnsanlar bunu da yanlış bilmesin. Şu an ekranda görüyoruz selülit tedavisini F D A onaylı yeni bir uygulama değil mi Meral Hanım?
Evet, e,
Ne yapıyor? Üç işlem birden yapıyor. Önce ısıtıyor enfrarujla, bu kırmızı ışık enfraruj ışığı.
ısıtıyor. İnfrarujla ısıtıyor. Evet, çok derin ısı veriyor.
Sonra derin ısı
Derin ısı veriyor ve yağların sıvılaşmasını sağlıyor.
sıvılaşıyor ve vücuttan atılıyor.
Vücuttan e, lenf damarları yoluyla tabii ne yapacağız?
Atılıyor.
E, en az sekiz bardak su içeceğiz ve biraz hareket edeceğiz.
Su içeceğiz. Hareket.
Yani belki bir yarım saat yürüyüş yapacağız.
Hızlanması için bu işlemin. Evet.
E, onun dışında herhangi bir e, zorunlu diyetimiz vesaire yok.
Evet. Yok.
Çünkü bu bir zayıflama metodu değil, yine buradan söylüyorum.
Değil. Evet.
Yani ben seksen kiloyum, altmış kiloya inerim diye düşünüyorsanız böyle cihazlardan E, total olarak da zaten böyle bir incelme mümkün değil.
Bu değil. Evet.
Ha, giremediğiniz bir eteğe girersiniz, pantolona girersiniz, o kadar sıkılaşabilirsiniz. Ama mucize değil.
Değil. Evet.
E, söylemek istediğim selülitlerde çok etkili. Portakal kabuğu görüntüsünde. Ama benim selülitim sıfırlanacak mı denirse, her, eğer dördüncü derece bir selülitle geliyorsanız birinci dereceye inmek bence sıfırlanmak demek.
Evet. Ee, o zaman selülitin derecelerine göre de e, bu cihaza girmenin etkisi var. E, ama ne kadar işte erken gidilirse, hepsinde böyle değil mi?
E tabii ama öyle ama bazı e, cihazlar e, çok geç kaldı çıkmakta.
Ha, o da tabii.
<laughs> Bir de öyle diyelim.
İnsanların selülitleri arttı.
Şimdi bıktı insanlar, hangi cihaza gitse selülitlerim gitmiyor.
Tabii.
Yani bu artık bu bir kandırmaca gibi gelmeye başlandı. Maalesef bu etkin cihazlar yeni yeni çıkmaya başladı.
Peki hani birinci aşamada, ilk aşamada selüliti çok az gelen olan insan da geliyor mu? Onlara da yapıyor musunuz?
Elbette, çünkü koruyucu hekimlik için çok gerekli.
Orada nasıl bir etki yaratıyor?
Eğer selülitiniz sıktığınızda e, görünmeye başlamışsa, bu da oturduğunuzda, ayak ayak üstüne attığınızda ya da bir sert bir sandalyede oturduğunuzda burada da görünmeye başlayacaktır.
Görmeye var.
Eğer bu bölgelerde görünmeye başlıyorsa, henüz daha otururken görünüyorsa yine birinci derece selülitiniz var.
Orada anlaşılıyor. Yeni
Bu ilerleyecektir ikinci dereceye. Onu ikinci dereceye ilerletmek demek ayaktayken de artık görünür hale gelmesi demektir. O nedenle birinci derecede sonuç almak aslında en önemlisidir.
koruyucu hekimlik olarak da.
En önemlisidir. İkinci dereceye geldi mi mecburen tüm seanslarınızı sıkı sıkı takip etmeniz gerekiyor.
Evet. Kaç seans Meral Hanım selülit tedavisi
Ortalama on seans yeterli. Aslında sekiz seans diyoruz biz. E, o, kalan iki seansı korumak adına altı ay sonra veriyoruz. Ama eğer dördüncü derece ise on seansı kullanıyoruz.
yapıyorsunuz? on seans. Peki on seans tamamladıktan sonra bu kişiler e, selülit sorunundan tamamen kurtuluyorlar mı?
Tamamen kurtulan var tabii ki.
Hayatlarında yine var.
İkinci seans, e, ikinci derece selülitle gel-, gelip, birinci derece selülitle gelip de kurtulan var.
Evet. Çok güzel.
Dördüncü, beşinci dereceyle gelipler, e, ben artık çok rahat e, pantolonlarımı giyebiliyorum, beyaz giyemiyordum diyenler çok.
Onlar da bire iniyor diyorsunuz.
Ya da mayomu, bikinimi giydim. Selüliti yeni başlamış gibi bir hanım olarak e, denizlerde, plajlarda göründüm.
Bulunuyorum veya kendileri zaten insanlar, kadınlar özellikle
Çünkü inanın otuz yaşlarında bile altmış yaş selülit, selüliti çok var günümüzde.
görülebiliyor.
Beslenmeyle doğru orantılı, e, yaşam şekliyle, hareketsiz bir iş hayatı, e, kafeinler, bazen en büyük nedeni de genetik.
Alakalı değil mi? Evet.
Yani tüm nedenleri bir yana toplarsak yüzde ellisi, yüzde ellisi de genetik zaten.
Genetik, evet. Eğer hani ailede, annede, ablada, kardeşte varsa biraz daha burada dikkatli olunacak.
Gen geçişiyle genellikle.
Ee, peki yine lazerle e, selülit tedavisinde mevsimi yok sanırım.
Yok tabii tabii.
Değil mi?
Tabii.
Bunda da e, yaz, kış kişi yaptırabilir.
Yaz kış uygulanabilir. Ee, özellikle balayı paketlerine girdi bu cihaz Amerika'da. Dergilerde kapak e, oldu.
Ve e, Dermatoloji Derneği, e, Plastik Cerrahi Derneği Amerika'da buna ciddi onaylar verdi.
Kısa sürede mi hemen yapılıyor?
Evet, üç haftada gelini hazırlıyor o paketlere girdiği için. Çok etkili bir cihaz.
Evet. Gerçekten hani biz tabii e, gelinler için bu paket güzel ama bütün kadınlar için selülit çok önemli.
Evet.
Hiç selülitleriyle yaşamak istemiyorlar. Ama işte onun için de değerli bayan izleyicilerimiz özellikle tembellik yapmayıp hemen harekete geçip bunları ilerletmeden tedavisine başlayın.
Evet. Çünkü spor yapmak selüliti gidermiyor.
Gidermiyor tek başına, evet.
Spor yapmak e, bir yaşam biçimi, organlarınıza iyi geliyor.
Faydası var. Sporunuzu da yapın.
Elbette, elbette faydası var ama selülitlerim sporla gider mi?
Diyetinize de dikkat edin. Ama bu uygulamalar da gerekli. Gitmiyor, gitmiyor.
Gitmez.
Tek başına gitmiyor.
Kesinlikle söyleyelim, gitmez. Selülit daha yüzeyel olduğu için dedim az önce. O nedenle spor yapan hanımlar da hiç e, endişe etmeyin, bu cihazlara giriyorlar.
Kullanabilirler. Evet. Ee, Meral Hanım peki e, aynı anda hani selüliti tedavi ederken başka o dokuya nasıl bir fayda sağlıyor bu selülit tedavi seansında?
Giriyorlar zaten. Ay, zaten evet, çok güzel bir soru, çok güzel bir soru, harika bir soru. Zaten e, cildin sıkılaşması demek kolajen ve elastin liflerin artması demektir dedik lazeri konuşurken en başta yüz için.
Tabii. Evet. Bir kere bunu sağlıyor.
Yüz için sağlıyor.
Tabii.
Vücutta da kolajen ve elastin lifler arttığı zaman doku son derece sıkı ve tok hale geliyor.
Cilt içinde sağlıyor. Selülitlerden yani bir tek yöntemle hem selülitlerden kurtulabiliyoruz.
Hem de vücut cildi çok güzelleşiyor.
Hem vücut cildi sıkılaşıyor.
Ve parlaklaşıyor.
Bir fit hale geliyor. Yani bir şekil, şekilleniyor bir şekilde değil mi?
Şeklin, evet şekil kesin ama şekil kesinin dışında vücut cildinizde gerçekten hani krem sürdüğünüz an bir ışıldar ya, öyle bir ışıldama da meydana geliyor.
Şekilleniyor. Evet. Böyle bir parlaklık, orada bir dokuda bir yenilenme. Çünkü dediğiniz gibi içten bir onarım başlıyor işte.
Yenilenme.
En önemlisi o zaten, o e, içten aktive olan maddeler cilde de yansıyor.
Kesinlikle.
Peki Meral Hanım, e, bölgesel incelme sorunu var. Şimdi pek çok kişinin, kadınların bakıyorsunuz, bütün olarak baktığınızda kilolu değil, bütün olarak baktığınızda fazlalığı yok gibi gözüküyor. Ama o hanım biliyor ki bazı bölgelerinde fazlalıkları var. Herkes kendi bölgesindeki fazlalıkları bilir. En çok nerelerinde kadınların?
Şimdi bunda da doğru bilinen yanlışlar çok fazla.
Tabii.
Ee, özellikle mesela genetik olarak siz basenli bir kadınsınızdır. Genetik olarak ya da e, bacaklar olarak kalınsınızdır.
Kalın. Bu değişmez mi diyorsunuz?
Eğer siz genetik olarak böyleyseniz yağlandığınızda da yağ hücreleriniz daha çok orada birikir.
Evet.
Yeniden yeniden yağlandığınızda da.
Evet.
Bu liposuction yaptırsanız da yine aynı bölgeye atıyor. Çünkü genetik olarak o bölgeleriniz e, yağlanmaya daha kodlu.
E,
Genetik bir sorun varsa bir sıfır yenik başlıyor insanlar.
ama bütün insanlar için genetik saç dökülmesinde var, vesaire var.
Hepimiz için. Bütün hastalıklarda evet. Evet, evet.
Bu her şeyde var.
Tabii.
O nedenle ben doğru bilinen yanlışlara şunu eklemek istiyorum. Yani bu tür ameliyatsız yöntemler diyelim, bu tür cihazlar sizi e, bir ameliyat olmuş gibi e, iki beden, üç beden inceltmez.
Evet, evet.
Bunlar doğru değil.
Değil. Peki bölgesel incelmenin mantığı nedir? Lazerle bölgesel incelme diyoruz.
Şimdi şöyle bir şey var. E, mantığı nedir? E, beliniz e, incedir ama basenleriniz kalındır.
Evet.
E, giydiğiniz pantolon ya da etek giydiğiniz zaman belinize oturmuyordur. E, ya da belinize oturan e, basenlerinizden geçmiyordur.
Ha, bir orantısızlık vardır orada mesela.
Evet, yani bunu törpülemektir bölgesel incelmek.
O oranı mı? Güzel.
Sadece törpülemektir, İyice oturmasını sağlamaktır.
Ne kadar güzel anlattınız. Şimdi burada belki plastik estetik cerrahi devreye girecek. Belki başka şeyler devreye girecek.
Girecek. Ama ben şeyde görüyorum, e, artık bu çok büyük e, pankartlarla falan da e, afişlerle asılmış e, apartmanlarda vesairede e, dört seansta dört beden incelme falan.
Evet. Aman dikkat edelim değerli izleyicilerimiz. İsim firma vermiyoruz tabii. Evet maalesef. Evet.
Ha bunlar yani bunlar.
Bunun bugünün medikal estetik alanda, evet medikal estetik alanda,
Bunu ameliyatla bile almanız çok, dört beden liposuction'la incelemezsiniz, mümkün değil.
evet bunlar realite değil. Ee, bunların küçük dokunuşlarla etkisi olabilir. Kişiler mucizeler beklemesinler.
Ay yok, beklemez.
Hani ben lazerle gideceğim.
O beklentiye gelenlerle, o beklentiyle gelenlerle aslında bu hayali satanlar da çok zorlanıyorlar.
Evet. Çünkü gerçekleştiremiyorlar.
Ama gerçekleşmesi mümkün değil. Bu beklentiye sokmak da yanlış. Önemli olan eğer kendi merkeziniz ve siz kendi mutluluğunuz adına e, bir işlem yaparak karşılıklı birbirinize alan da veren de e, güven duygusunu oluşturabiliyorsa gerçek beklentilerle bu işe başlamak ve kişiyi doğru yönlendirmek gerek.
Tabii tabii. Güven. Evet, evet, evet. Evet, evet. Kesinlikle. Güven dolu yaklaşımlar burada çok önemli. Peki Meral Hanım, bir de yine çağın en güzel biz kadınlara, erkeklere de sunduğu bir uygulama daha var ki P R P.
Oo, evet.
Aslında halk arasında kendi kanıyla tedavi olarak biliniyor.
Valla ben unutmuştum bugün o konuyu, hatırlattınız.
Yüzde var, saçta var, pek çok ameliyatta var. Kendi kendine doku yeniliyor, hücre yeniliyor.
Kök hücre tedavisi de deniyor.
Nedir P R P?
E, halk arasında kök hücre tedavisi denilebiliyor.
Evet. Kendi kanıyla tedavi deniliyor.
Kendi kanınızla gençleş sloganıyla çıktı.
Evet.
Saçta çok etkili. Özellikle hanımlar saç dökülmesinde mezoterapiden fayda görebiliyorlar. Bunun yanı sıra P R P'nin devreye girmesi bir altın standart oluşturdu.
Evet. Evet.
E, beyler de saç dökülmeden önce P R P'den faydalanabiliyorlar. Saçları dökülmeden önce açılmış alanlara değil.
E, yüz bölgesinde P R P çok güzel bir yenilenme, ışıltı katıyor. Lazerlerle birlikte kombine kullanılabiliyor P R P.
Aa, çok güzel. P R P. Çok güzel.
Ellerde vesaire yine dekoltede kullanılabiliyor. Yani kendi kanınız bir alet yardımıyla santrifüjden geçiyor. Değerli elemanları, yani kendi kanınızın büyüme faktörleri başka bir yerde ayrıştırılıyor.
Evet. Evet.
Bu büyüme faktörler yine yüzünüze ya da saçlı derinize enjekte ediliyor.
Enjekte ediliyor.
Hangi bölgeye isteniyorsa. Hatta dolgu maddesi yerini aldı. Yüzde bu çökmüş alanlarda güzel bir dolgunluk sağlıyor.
Çok güzel. Peki siz de kliniğinizde yapıyorsunuz bunu hem saça hem cilde.
Elbette, elbette. Evet.
Ee, peki e, yapıldıktan ne zaman sonra etkisi görülüyor ve nasıl bir etki görülüyor? Mesela ciltte nasıl bir etki görülüyor Meral Hanım?
Hemen etki görülüyor. Hemen etki görülüyor.
Yüze yapıldı diyelim ki.
Yapıldıktan sonra çok e, hafif bir kızarma olabiliyor. E, bazen hiç olmayabiliyor. E, hemen hemen morarma yok diyebilirim. Çok hiç rastlamadım.
Güzel. Lokal bir sorun yaratmıyor.
Çok hassassa kişi zaten bunu hafta sonuna denk getiriyor.
Peki ömrü ne kadar? Yani P R P'yi cilde yaptırdık. Ne kadar?
altı hafta arayla dört seans yeterli diyoruz.
Evet.
altı hafta arayla dört seans. Bunun da çok e, suistimal edildiğini gördüm gibi.
İki ayda bir gibi. İki ayda bir gibi. İki ayda bir gibi.
E, şöyle suistimal edildiğini gördüm. Özellikle saçta on on beş seanslar çok yet-, gereksiz, gereksiz.
Fazla. Fazla. Peki P R P'yi hem saça hem cilde yaptırdık ihtiyacımızdan dolayı. Ee, bizi ne kadar o güzel ciltle ve iyi saçla götürüyor? Bir daha tekrarlamıyor mu oradaki sorun? Yani P R P'yi tekrarlamak mı gerekiyor belli periyotlarda?
Saçta, saçta başka bu, ciltte başka.
Saçta nasıl, ciltte nasıl?
Saçta eğer erkekseniz ve belli bir e, finasterid adlı bir maddeyi de ilaç olarak kullanıyorsanız saçta bir daha tekrarlamak gerekmiyor.
Evet. P R P bir çözüm saç dökülmesine.
Çözüm.
Çok güzel.
Mezoterapi artı P R P kullanılan e, finasterid e, kesinlikle saç dökülmesinde çözüm.
P R P çözüm. Çözüm saç dökülmesine. Peki ciltte?
Erkeklerde.
Erkek.
Hanımlarda da farklı bir ilaçla destek veriyoruz. Yine bir vitamin tarzı ilaçlarla destek veriyoruz.
Evet.
Yüzde ise siz onu hissediyorsunuz zaten. Botoksla vesaire kombine edebiliyorsunuz. E, yüzünüz belli bir süre sonra hani uykudan kalkmış, yeni uyanmış gibi bir fresh haline geldikten sonra siz yine bir solgun görmeye başladığınızda belki bir iki sene sonra e, dört seans tamamladıktan sonra tekrar bu uygulamaya, zahmetsiz çünkü.
Tabii. Yapılabilir. Peki mesela yıl kendi kanı.
E, hiçbir yan etkisi yok çünkü kişinin kendi kanı, e, herhangi bir cihazla da uygulanmıyor.
O çok önemli. Evet.
Doktor kendisi enjeksiyonla uyguluyor.
Enjeksiyonlarla doktor yapıyor. Peki mesela e, kişi bu kadın yaptırdı, kendine de bakan bir hanım, hanımefendi. E, yılda bir kez böyle gidip devam dozu yaptırsa P R P'yi, değil mi?
Elbette. Koruyucu hekimlik olarak. O hepsi için var Gülay Hanım.
Çok güzel.
Yani koruyucu hekimlikte tamam, onu şöyle de söyleyebiliriz.
Bunu söyleyelim özellikle, evet. O çok önemli. Hani yaptırdım bitti tamam denmemesi.
Saçınız için de böyle.
Evet.
Yani e, tamam çok güzel mezoterapi artı P R P artı ilacınızla saçınızı kesinlikle korursunuz. Ama canlılığı için dört beş ayda bir tek bir doz için gelebilirsiniz, mezoterapi için söylüyorum.
Evet. Evet.
P R P için de yılda E, belli bir seans tamamladıktan sonra yılda bir kez e, koruyucu hekimlik olarak ya da iki kez, kişiye özeldir çünkü bir ya da iki kez olması, yaşa göre özeldir, duruma göredir, yaptırabilirsiniz.
Bir kere. Evet. Evet. Kişiye özel. İhtiyaca göre. Evet. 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 Bunlar periyodik olarak devam etmesi gereken, hayatımızda hep olması gereken uygulamalar.
Bence de, bence de katılıyorum.
Değil mi Meral Hanım? Hani yaptırdım, bitti, tamam gençleştim değil. Değerli kadın izleyicilerimiz, erkek izleyicilerimiz, kendimize değer veriyorsak, bakımımıza önem veriyorsak bunlar hayatımızda hep olacak belli periyotlarda.
Kuaföre gider gibi.
Evet Meral Hanım, zaman su gibi akıp geçti.
Evet, gerçekten güzel konular.
O kadar güzel bir sohbet oldu ki.
Konular güzel.
Çok güzel.
Herkesi ilgilendiriyor.
Hepimizi ilgilendiriyor.
Hem kadınları hem erkekleri ilgilendiriyor.
Kesinlikle çok güncel.
Özellikle bu anlattığımız her şeyden erkekler yoğun bir şekilde faydalanıyor.
Faydalanır. Evet, erkek iz evet.
Faydalanıyorlar, emin olun.
Erkek izleyicilerimizi ihmal ettiğimizi kesinlikle düşünmesinler.
Kesinlikle.
Bu uygulamaların hepsi erkekler için de geçerli.
Hepsinden.
Çok keyif aldık, çok da güzel telefonlar aldık. Ağzınıza sağlık.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Stüdyomuza konuk olduğunuz için, yine bu değerli bilgilerle bütün Türkmax izleyicilerini bilgilendirdiğiniz için bir kez daha teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum.
En kısa zamanda yine bekliyoruz stüdyomuza.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Geleceğim tabii ki.
Evet değerli izleyiciler, bugünkü Her Şey Sağlıkta programımızın da sonuna geldik. Yarın canlı yayında tekrar karşınızda oluncaya dek hepinize mutlu kalın, sağlıklı kalın diyoruz.